Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Bugün çocukluğunuza geri dönümü gibi hissedebilirsiniz. Hayaller ve duygularla dolu bir boyut. Ancak kendinizi tam anlamıyla rahat hissetmeyeceksiniz. Çoğunlukla yetkin gibi davranmıyor olduğunuzdan derinlerinizde saklı olan küçük çocuğu unutuyorsunuz. Bugün etrafınızdaki insanların sizinle ilgilenmesine izin verin. Bu üzerinizdeki gerilimin uzaklamasına yardımcı olabilir. Akburç yorumları. 30 Ocak o anda, bir ilke hakkında biraz kafanız karışıyor olabilir. Belki sevgilinizle bazı delikliklerden geçiyorsunuzdur. Onunla bir eyler konulmak için zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Yanlış anlamaların sizi üzmesine izin vermeyin. Duruma farklı bir açıdan bakmanız gerektiğini keşfedebilirsiniz. Açık fikirli ve açık yürekli olun. Yakında mükemmel çözümü bulacaksınız. Y ve kariyer burç yorumları. 30 Ocak bugün cüretkar bir finansal hamle yapmaya karar verebilirsiniz. Belki de paranızı yatırımına veya hisselere yatırmaya hazırsınız. Biraz araştırma yapıyorsanız, belirli bir şirkette yatırım yapmaktan heyecan duyabilirsiniz. Ya da belki kişisel bir girişim içine para koymayı dönüyor olabilirsiniz. Paranızın sizin için çalışmaya başlamasının tam zamanıdır. Bu yüzden şansınızı denemekten ve ileri balatmaktan korkmayın. Ancak planlarınızı güvenebileceğiniz yakın bir arkadaşınızla tartıştığınızdan emin olun. Maddi durum burç yorumları. 30 Ocak bugün, uzun süreliğine kaldığınız yerden ayrılma isteği duyabilirsiniz. Her yerden uzaklama ve uzak kıyıları görme isteği içinizde macera isteği uyandırıyor. Gezi kitaplar ilginizi çekebilir. Kitaplar okuyun ve ne yapmak istediğinizi düşünün. Fakat o zamanda kesin kararlar vermeyin. Kaçıp gitme isteği birkaç güne geçebilir. Yayın burç yorumları. 30 Ocak günün ateli enerjisi, demlenmeye bıraktığın projeleri artık tüketebileceğinin haberini veriyor. Harekete geç, geri planda geç, geri planda kalmak yerine sahnedeki yerini al. Hareket için yeterli yakıtın var ve kalkı için hazırsın. Tek yapman gereken motoru çalıştırmak. Duyguların gücünü, seni yıldızlara taşıyacak güçlü bir destek olarak kullan. Bugün iki farklı yöne çekiliyor mu gibi hissedebilirsin. Sen kibar bir insansın ve vakalarıyla zıtlamaktan hoşlanmıyorsun. Fakat o anda diyeyim isteyen neler yanıyor gibi. Senin sahip olduğun bakış açısını anlayamayan bir sevgilin veya yakın arkadaşın olabilir. Düşüncelerini açık açık ifade et veya düğün kaygıların tarafsızca bir listesini yap. Utangaç tarafın seni konumlamaya itiyorsa da, ağzını açtığında kendini çok daha iyi hissedeceksin. Tamamlanamam, belirsiz kalan konularda çözüm odaklı kararlar verebilirsiniz. İlişkilerinde sorunlar yolanlar problemleri masaya yatırıp çözüme ulaştırırken, kimileri de yollar ayırabilir. İlişkisi olmayanlar adına da yeni bir ilişki kapınızı çalabilir. Hamilelikler, çocuklar yolanlar için yağımlar netlemeler meydana gelecektir. Ani harcamalara dikkat edin. 30 Ocak 2021 Cuma yorumu.
Bugün, çevrenizle olan iletişiminiz bir hayli güçlü, olumlu enerjiler alıyorsunuz ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlayacaksınız. Geçmişte bu alanda yaşadığınız sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmeyi de başaracaksınız. Fikirleriniz doğrultusunda hareket edebilecek ve istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Yaklaşımlarınız konusunda elinizden gelenin en iyisini yapabilecek olmanız da önemli. Koç burcu günlük yorumu Ak iyilikler. Koç burcu bugün ak iyilikler yorumu. Ak ve ilgi hayatınızda bugün, gözlem yeteneğinizden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunlar yavaş yavaş çözüme kavuşturma şansınız var. Olan biten her şeyi kolaylıkla algılayabileceğiniz için doğru ve dengeli adımlar da atabileceksiniz. Hata yapmayacağınız bir gün. Koç burcu günlük yorumu kariyer ve kariyer hayatınızda bugün, sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Özellikle birliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda sorun olmaması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Dengeleri koruma altına almanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Koç burcu günlük yorumu maddi durum. Koç burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddiyatla ilgili sorunların ve sıkıntıların kısa zaman içerisinde son bulma ihtimali var. İstediğiniz adımlar yatabilecek olmanız da önemli. Gücünüz zengin ancak cebinize göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmayın. Partnerinizin ailesi ile bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Yerinizde bareli bir şekilde yükselmeye devam ediyorsunuz ve çevrenizdeki herkes sizinle gurur duyuyor. Gün içinde karşınıza çıkan tüm zorlukların üstesinden başarıyla geleceksiniz. Dolunay sonrasında hayatınızda ya da sevdikleriniz ve tutkuyla bağlı olduklarınızla ilgili egoların biraz daha zorlayıcı olduğu bir gün geçirebilirsiniz. İlişkilerde dengeleri daha fazla korumanız, kollamanız gerekirken, güç çekimlerinden uzak durmaya